Bodrum Gergi Tavan.com.tr olarak bir mekanda sevindiriyoruz. Görmüş olduğunuz alan odalara açılan bir koridor. Burayı sürekli havadar, aydınlık ve güncel olarak görmek istedi müşterimiz. Biz de seçtiğim modeli uyguladık. 5 metre uzunluğunda bir koridora gergi tavanı yaptık. Şimdi tüm detayları sizlere paylaşıyoruz. Gergi tavanımızda dar ve uzun olduğu için alan böyle bahar çiçekleri, kuşlar, bulutlar ve çiçekler uyguladık. Sizler de dilediğiniz görseli bodrumgergitavan.com.tr'yi tıklayarak web sitemizden görseller beğenebilir. Aşağıdaki cep telefonu numaralarından bizlere ulaşabilir, siparişlerinizi verebilirsiniz. Bodrum Gergi Tavan ailesi olarak bir mekan daha sevindiriyoruz. Görmüş olduğunuz alanlarda 3D gergi tavanlarımızı ürettik, yerlerine taktık. Görmüş olduğunuz alanlardaki gergi tavanlar için aşağıdaki yazan bodrumgergitavan.com.tr'ye tıklayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Siparişlerinizi verebilirsiniz. Ve aydınlatması, ledi, gergisi, baskısı, montajı dahil tek kalemde bir kere de bitirebiliriz. Bodrum ve dolaylarında yüzlerce adresi sorunsuz olarak teslim eden, güvenceli bir şekilde yapan firmamıza işlerinizi veren bütün müşterilerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizleri de bekliyoruz. İyi günler.